Hepinize merhaba YouTube manyağı, ben bunnyx bir t Bugün sizlerle birlikte P C T V'deki konuşan kediler otuz yediye tepki videosu çekeceğiz. Gülmeme, aslında gülmeme challenge yapacağız bakalım. Başlayalım şimdi. otuz yedi.
Tüylerini yolarım adamın.
Lan asıl ben senin.
Hey çocuklar, çocuklar. Şşt, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Alıyor köpek kaynadı.
Kim bu ya?
Ne bileyim.
Ya ben de oynayacağım ya. Ben siz mi oynuyorsunuz? Sen kimsin oğlum? Hayırdır? Adım Pamuk.
Köpek.
Isır kaç pamuk. <laughs> O ne demek ya?
Güle güle.
Şöyle. Oy anam ısırdı lan bu.
<laughs>
Ve kaçtı.
Allah'ım ya, bu, bu kanala bayılıyorum ha. P C T V bayağı güzel bir kanal bu arada. Tavsiye ederim, bayağı güzel bir kanal.
Ey Allah'ım şu oyuncağı nereye koymuş bu kadın? Ay, ay anam.
E, oy. Şimdi komikti.
Oh be arkadaş şu yolu yaptıkları ne iyi oldu ya. Medeniyet geldi
Bu arada YouTube manyakları ne yapıyorlar diye soracak olursanız komik kedi videolarında ne şey yapıyorlar yani. Ne seslendirme yapıyorlar kediler.
resmen. Yoksa her gün otların arasından börtü böceğin içinden geçip duruyorduk. Şuraya da bir imzamızı atalım. Ha.
Oy.
Yok belediye çalışıyor vallahi çok memnunum.
Hatta.
Çok güzel, çok güzel.
Çünkü o. O, o. <laughs> Tilkiyle kedi oyunu oynuyor.
Yok mama falan.
What?
Yürü git.
<laughs> Çok tatlı ya.
Tavuk da olur ya, tavuk varsa.
Lan ne tavuğu oğlum, kümes burası, kaybol.
What? <laughs>
Tamam, kayboldum.
Şok.
Tam olarak nerenizi arıyor acaba?
Şey, ay, orası, orası.
<laughs>
Ay. Ay.
Yok ki.
Ay. Ay yandım anam. Bunu kimse penguen.
<laughs> Kedi kavgası.
Gel buraya.
Ya çok tatlılar ya.
Mamayı bitirmişsin.
Çok komik ya.
Böyle.
Uy gözüm sahip.
Anam bu da nesi?
Yılan oy. Aa oyuncak yılan.
Allah bu ya.
Oh, iyi iyi, bugün yemeğe kimse gelmedi.
Aa ölecek. Tarantula mı o? <laughs> Kedi sıçrayışı gördünüz mü? Dur tekrar izleyeyim o anını.
İyi iyi, bugün yemeğe kimse gelmedi, hepsi bana kaldı.
Anam. <laughs> Mükemmel bir sıçrayış.
Bak bu seferki çok komik.
Oğlum yeter artık, daha fazla bilmece duymak istemiyorum.
Ankara neden soğuk?
Lan ne bileyim ben, sabahtan beri saçma sapan sorular sorup duruyorsun.
<laughs>
Ankara kedisi miyim ben?
Söyleyeyim, sıfır altı olduğu için.
Sıfır altı olduğu için.
Ay anasını lan.
<laughs> Tipi.
Yardım edin lan. Abi düştün mü ya? Yok düşmedim. Senin harekete girdim. Ay Allah.
Düşeceğini zaten.
Ne biçim Kim arkadaşsınız lan siz? Yardım etmediniz bana. Oy, oy dondum dondum.
Ya oğlum şu kenarlara basmayacaksınız.
<laughs> Kötü düşecek değil mi?
Böyle buzdan yürüyeceğiz. Ne oluyor lan? Kim kırdı lan bu buzu? Ay, anam.
Aha bu da düştü.
Lan ben yüzme bilmiyorum ki.
<laughs> Ay yüzden.
Öğrendim valla. Sevgili izleyiciler, Dünya Artistik Tramplen Atlama Yarışması'nda ünlü yarışmacı Tırmık hakem işaretiyle birlikte ilk atlayışını yapacak.
üç, iki, bir. Oy. Mükemmel bir atlayış.
Oy, kim ya? Kedi kalk artık uyan.
Tavuk ve kedi.
Sabah oldu tembel kedi. İyi de sen horoz değilsin ki tavuksun. E tamam o zaman yumurtlayayım madem ben buraya.
Evet.
Ha, sever misin yumurta? Yumurta yer misin? Yaptın mı kahvaltı? Bu deli herhalde.
<laughs> Diye tavuk.
Hareketlere bak hareketlere. Yemeyeceğim mi yumurta? Aferin köpek. Yaramazlık yapmıyorsun değil mi oğlum? Lan o tırnaklar ne öyle kedi tırnağı gibi uzatmışsın onları. Kes çabuk onları.
E, köpekler de <laughs> köpeğin yanında bile değil.
Sersem kedi kendini ne zannediyor anlamıyorum. E şununla ilgilenmeyeyim en iyisi. İlgilenince başıma bela oluyor.
Ney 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 bir şey mi dedin sen ha? Cevap mı verdin sen bana? O kolu yanaklarına.
<laughs>
Ey Allah'ım ya, bak kedi.
E sus diyor vallahi beş kardeş ha.
Köpeği çok tatlı oldu.
Acaba senin yapacak daha iyi bir işin yok mu, kuşları falan kovalasan?
Evet.
Vay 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 laflara bak laflara, sen şu tırnakları kesmedin hala.
Oy.
Onları unuttuğumu sanma. Kendine gel.
Allah'ım yarabbim. Oy.
<laughs>
Sahip şu kedine bir şey bir şey söyler misin?
Ebe.
Allah'ım ya.
Ben tamam ilgilenmiyorum, sakinim.
Ebeleyim mi seni köpek?
Sakin köpek.
Ebeleyim mi ha? Ebeleyim mi hop ebe. Ezik ya. Ebe.
Bak. <laughs>
Şimdi görürsün sen.
Ne oldu sarı sarmaşıklar mı sardı?
Kedi kavgası.
Ee, buradan bir kurtulayım.
Ay, aa kedi takıldı lan.
Lan bir kurtulayım seni var ya. Niye kurtulamıyorum ben?
Görüşürüz yaprak sarması.
Ulan seni bir elime geçirirsem.
<laughs>
Aha mama poşeti. Mama mama lan.
Ay baba yok ya da.
Mama poşeti. Lan hani mama oğlum yediniz mi lan?
<laughs>
Mamam nerede oğlum? Ben boş ya oğlum bu poşeti. Lan sahip senin yapacağın işi.
Ay vallahi arkadaşlar challenge iptal oldu galiba. Ama çok komik.
Oy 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 oy.
<laughs> Gördünüz mü tipi tipi. Tipi gördünüz mü ya? Çok komikti.
Ha ne oldu? Lan sahip senin yapacağın işi.
Gel ya. <laughs>
Oy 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 ne oluyor lan? Oy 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 oy.
Tipe bakın ya, tipe bakın ya.
Kontrolden çıktı. He ne oldu korkak fare? Sıkıysa çık da gününü göstereyim sana.
Şimdi korkak fare kim? Ben sana gösteririm.
<laughs>
Gösterdim bile.
O kadar ki o küçücük kediye nasıl sığıyor ya Allah'ım ya. <laughs> Yeni yattı işte.
Vay hoş geldin şanssız Fikri.
Lan asıl sensin şanssız.
Oy tamam.
Oy.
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 Ne oldu ya?
Demiştim ben.
<laughs> Hakikaten bu şanssızmış.
Hı? Hmm. Az önce rüyamda bizim şapşal sarı Necati'yi dövüyordum.
Şapşal kim dedin?
Bizim Necati. Oy Sarı Necati.
Gel buraya evladım, ondan sonra bana Necati abi diyeceksin.
Ey Allah'ım delireceğim ya. Bu Stevie bayağı iyi dublaj yapıyor yalnız ha.
Ha, beni çağırıyorlar. E şuradan bakayım.
Baba o kim?
Oğlum bir dur.
Ay ya bakayım.
Oy. E, buradayım buradayım Zeynep.
Anne babamı Zeynep diye biri çağırıyor.
Lan oğlum böyle her şeyi anında yetiştirmesene.
<laughs>
Ey Allah'ım ya.
Allah'ım. Altın diyormuş burada.
Saat kaç? Bu saatte mi geliyorsun eve?
Evet. Hay- hayır ya, arkadaşlarla biraz takıldık dışarıda da.
<laughs> Kedi, kö kedi köpeği azar, azar, azar çekiyor.
Öyle mi? Hiç gelmeseydin. Kal dışarıda o zaman bu gece.
Anne o ya. Geç geldiğinizde anneleriniz, anneleriniz sizi böyle azar çekiyor.
Tamam ben dışarıda kalayım bu akşam.
Nereye gidiyorsun?
E, ne bileyim dışarıda kal dedim ben. Ben, ben de o yüzden şey yapıyordum ya, dışarıda kalacaktım ya.
<laughs> Çok mantıklı.
Bitti. Bundan sonra bitti. Akşam saat sekiz dedim evde olacaksın.
Sekiz olmaz.
Lan bir de cevap veriyor. sekiz yüz seksen sekiz kere tırmalarım seni.
<laughs> Anneler gibi ya. Kedi öyle bakıyor. <laughs> Kadına bak. Allah'ım tipe bakın ya.
Eyvah kedi.
Aha fare.
Fark Tom ve Jerry
Oy.
E, nereye kayboldu bu?
kovalamacası.
Ha işte burada.
Lan senin yüzünden kafamı çarptım.
<laughs> Tom ve Jerry gerçek hayatta.
Ya, tamam şaka yapmıştım ben.
Oy.
<laughs>
Bak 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 çok değişik bir paspas. Kedi şeklinde paspas. Oğlum ne paspası ya? Oy. Yiyeyim ben. Oy, ne tavuk ya.
Tavuk köpeği, tavuk kediyi paspas sandı.
Konuşan paspas konuşabilir.
Ay ya olmuyor. Çok komikler ya.
Öpücük ver. Bir öpücük de alayım. Ya yürü git boş gezen tavuk.
Bence de.
Oy anam
Oy.
Kedi kavgası.
oğlum ya hızlı mı gidiyoruz ya?
Yok abi bu dans böyle yapılıyor. Oy.
Dans mı lan bu?
Lan başlarım böyle işe.
Ay. Abi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Sırtımda tüy kalmadı ya.
Sorma sorma, her tarafım ağrıyor benim de.
Duruşa bakın ya. Kedi kedi oynuyordu, oynuyor. Ay! Kafası çarptı.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Kim ben mi? Yok yok ya kaşınıyorum.
<laughs>
Hayırdır köpek?
Ya ben buralarda böyle kaşınıyorum ya.
Ey Allah'ım ya, deli midir nedir? Lan, ulan vallahi kıllandım ha, normal değil bu köpek.
Kedi de kızandı bakın. Lan.
Akdeniz akşamları bir baş.
<laughs> Ablacığım sen bir daha yaktın söyleme bak. Kedi bile o kadar o kadar kötüsü var ki kedi bile mi ha, ha, hol atlıyor. <laughs> Kedi.
Abi dur ya, kalkıyor musun hemen?
Oğlum işim var.
Yok vallahi dünyada salmam.
Yok yok kaçayım ben.
Abi çay söyledim ya, iki dakika dur.
Ya oğlum ne bağırıyorsun lan oğlum? İyi
Gal siz çay, siz çay söylersiniz ama çıkmanız ama gitmeniz lazım. O sıra garson. Hayatta bırakmam.
misin sen ya, ne çayı söyledin? Gideceğim ben ya, Allah Allah işim var diyorum sana.
Abim. Abim bak anlamıyorsun, aslında yeşil bir şey var.
Sasana ha kedi.
Lan ne yeşil bir şey.
Köpek.
Ulan, ulan fitil ettin beni, tamam hadi bırak gidiyorum ha.
Abim yengeme selam söyle.
Çocukların gözlerinden öp benim için. Tamam tamam hadi bir sal beni ya.
Evet abi. Evet arkadaşlar, YouTube Manyaklar videomuzun sonuna gelelim. Buradan P S T V'ye çok teşekkür ediyorum. Bunun böyle dublajlar devamı gelir. Hepinize görüşürüz YouTube Manyaklar. Bay bay.